Tümör hücresinin DNA'sını diziledik. P53 geninde 55. kodonda mutasyon var. Bence klinik deneyiniz için mükemmel bir aday.
Nazlı Hanım'ın kanseri bayağı ileri seviyede.
Kolay vakalar arıyorsanız yanlış uzmanlık seçmişsiniz hocam.
Bunun dışında sağlığı iyi mi?
Mükemmel.
Peki ne zaman deneysel çalışma ilacını verebilirsiniz?
Önümüzdeki haftanın sonlarına doğru.
Kanser çoktan 3. seviyede. Geç kalmak şansını düşürebilir.
2-3 gün içinde. Tamamdır.
Geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
Haberleşelim.
Kolay gelsin. 2 gün içinde deneysel çalışmaya katılabilecek.
2 gün içinde çalışmaya giremez, kadın hamile.
2 gün içinde hamile olmayacak. Sezaryeni ayarladım.
İyi de hocam majör bir ameliyattan sonra en az 30 gün boyunca klinik bir deneye katılamaz.
Yani sezaryen bir ameliyat ama tabii majör bir ameliyat mı o tartışılır.
Evet ama bu kararı siz veremezsiniz.
Zaten tartışılır dedim ben de.
Ne yapacaksınız yani hocam? Şimdi klinik deneye katılacak doktoru mu kandıracaksınız?
Vahap Bey amca beni işten atmak için bahane arıyor. Ha? Öyle mi? Adamın elinde eşek yüküyle bahane var zaten. Geç. Başka var mı itiraz?
Hocam kurallar çok açık. Bunu yapmanız hastanın hayatını tehlikeye atar.
E hadi gel. Beraber söyleyelim hastaya bunu.
Sen git, ben biraz takılacağım.
10'dan geriye doğru sayın.
Tamam. 10, 9, 8, 7.
Hazırız.
Arkadaşlar hastayı uyandırın. Vahap Bey aradı. Sezaryen iptal.
Hey! Hastam senin yüzünden ölüyor.
Gerçekten mi? Allah Allah. Kadına sezeryan yapıp 5 saniye sonra da klinik deneye sokmaya çalışan bendim herhalde, ha?
Her şeyden haberi vardı onun. Her konuda bilgilendirildi.
Ha. Klinik deneyi yürüten doktor hastanın ağır bir ameliyat olacağı konusunda bilgilendirilmemiş ama.
Hayatı tehlikede olan o değil. O karar veremez.
Neticede adamın deneyi bu, değil mi doktorun? Günün sonunda karar merci o.
Ne olur? Ha? İstatistiklerin mi çöker?
Evet. Dolayısıyla araştırmada kötü etkilenir.
Sen de para kaybedersin.
Aynen öyle. Hayat kurtaracak bir tedavinin piyasaya sürülmesine engel olur.
Bir kişiden bahsediyoruz. Bir kişinin verisi hiçbir şeye engel olmaz.
Bir kişi bile bal gibi engel olabilir, mahvedebilir her şeyi.
Allah'tan sen varsın. Ha?
Evet.
Hastaların hayatını kurtarıyorsun. Harika.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Akşama tekrar yönetim kurulu toplanacak. İstersen o zamana kadar git biraz rahatla, gevşe, aşağı in. Dizini seyret. Ha? Ha bu arada duyduğum kadarıyla dizideki karakter var ya, o doktor, yakışıklı doktor. Bu bölümde kovuluyormuş. Öyle haber aldım. Bence bomba gibi bir bölüm olacak. Sakın kaçırma, olur mu?
Bir metre. Yaklaşma.